Merhaba arkadaşlar. Yabancı Dil kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rusça, Türkçe okuma ve çeviri derslerine devam edeceğiz. Lakin önceki videolara baktığım üzere izlenme sayılarından da anlayacağınız üzere pek de beğenilmiyor. Fakat ankette yine de bu serinin devamı çıktı. Elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı bir ders olur. Bugünkü konumuz Anton Pavloviç Çehov. Diğer videolardan da hatırlayacağınız üzere Rusça ve Türkçe okuma çeviri serisini yalnızca şairlerin ve yazarların hayatları ve eserleri üzerlerinden yapmaktayım. Hazırsanız dersimize başlayalım. Öncelikle sizler için 5 tane bilmediğinizi düşündüğüm kelimeyi ve kelime gruplarını çıkardım. Metnin içinde geçen çoğu kelimeyi önceki derslerde öğrendiğimiz için buraya yazmadım. İlk kelimemiz ostrov. Ostrov. Ada. Путешествие. Путешествие. Gezi. Чайка. Чайка. Martı. Лечиться. Лечиться. İyileşmek, tedavi olmak. Носить имя. Носить имя. İsmini taşımak. Anton Pavloviç Çehov родился в городе Таганроге. Anton Pavloviç Çehov Taganroge şehrinde doğdu. У его отца был небольшой магазин. Babasının küçük bir bakkalı vardı. Мальчик работал там вместе со старшим братом. Çocuk orada büyük abisiyle birlikte çalışıyordu. Когда Чехов учился в гимназии, он много читал и пытался писать рассказы. Çehov yatılı okulda okurken çok fazla okuyor ve hikayeler yazmaya çalışıyordu. После окончания гимназии Чехов уехал в Москву. Yatılı okulu bitirdikten sonra Çehov Moskova'ya taşındı. Он начал учиться на медицинском факультете Московского университета. O, Moskova Üniversitesi'nin tıp fakültesinde öğrenmeye başladı. Жизнь писателя была трудной.
Yazarın hayatı çok zordu. Он платил за учебу в университете, за учебу брата и сестры в гимназии, помогал отцу и матери. Üniversite harcını kendisi ödüyor, kardeşinin, erkek kardeşinin ve kız kardeşlerinin yatılı okuldaki harçlarını ödüyor, babasına ve annesine yardım ediyordu. Çehov писал короткие рассказы и печатал их в разных журналах. Çehov kısa hikayeler yazıyor ve çeşitli dergilerde yayınlıyordu. В 1884 году писатель окончил университет и начал работать врачом в деревне. 1884 yılında yazar üniversiteyi bitirip köyde doktor olarak işe başladı. Чехов организовал медицинскую помощь для крестьян в деревнях. Çehov köyde yaşayan köylüler için tıbbi yardımlar düzenliyordu. Он давал деньги на строительство школ и больниц. O, okul ve hastane inşası için para veriyordu. Чехов продолжал писать короткие рассказы. Çehov kısa hikayeler yazmaya devam ediyordu. Сюжет рассказов – смешной эпизод из жизни. Hikayelerin özeti hayattan komik alıntılardı. В 1890 году Чехов уехал на остров Сахалин. 1890 yılında Çehov Sahalin adasına taşındı. В 1895 году он написал серьезную книгу «Остров Сахалин». 1895 yılında çok ciddi bir kitap olan Sahalin Adası'nı yazdı. В книге рассказал о том, что видел в путешествии и о жизни на острове. Kitapta gezi sırasında gördüklerini ve ada yaşantısını anlatıyordu. Чехов много писал для театра. Çehov tiyatro için çok fazla eserler yazdı. В это время он написал самые известные пьесы «Чайка», «Дядя Ваня», «Три сестры» и «Вишневый сад».
Bu zamanlarında en ünlü piyesleri olan Martı, Amca Vanya, Üç Kız Kardeş ve Vişne Bahçesi'ni yazdı. Он познакомился с режиссерами Московского художественного театра. O, Moskova Sanat Tiyatrosu'nun rejisörleriyle tanıştı. Эти режиссеры поставили пьесы Чехова в театре. Bu rejisörler Çehov'un piyeslerini tiyatroda sergiledi. Чехов дружил с актерами этого театра, а актриса Ольга Книппер стала его женой. Çehov bu tiyatronun aktörleriyle arkadaşlık etti. Aktris olan Olga Knipper'la birlikte evlendi. В 1898 году Чехов уехал в Крым, потому что долго и серьезно болел. 1898 yılında Çehov Kırım'a yerleşti. Çünkü ağır ve uzun süren bir hastalık geçirdi. Parantez içinde ise bir bilgi verdim arkadaşlar. В Крыму обычно тепло. Kırım'da genellikle hava ılıktır. Он купил дом в городе Ялте. O, Yalta şehrinde ev satın aldı. В Крыму он встречался с русскими писателями Толстым, Горьким. O, Kırım'da Rus yazarlar olan Tolstoy ve Gorki ile tanıştı. В 1904 году Чехов поехал лечиться в Германию. Там он умер. 1904 yılında Çehov tedavi için Almanya'ya gitti ve orada öldü. В разных городах, например, в Москве, Таганроге, Ялте, есть музей Чехова. Farklı şehirlerde, örnek olarak Moskova'da, Taganrog'da ve Yalta'da Çehov'un müzeleri bulunur. Московский художественный театр и драматический театр в Таганроге носят имя Чехова. Moskova Sanat Tiyatrosu ve Taganrog'daki Drama Tiyatrosu Çehov'un ismini taşır.
Первые рассказы Чехов написал, когда учился в школе. Çehov ilk hikayelerini daha okulda öğrenirken yazdı. Во время учебы в Московском университете он начал работать в юмористических журналах. Moskova Üniversitesi'ndeki öğrenim zamanlarında humor dergilerinde işe başladı. Там он публиковал свои рассказы. O orada kendi hikayelerini yayınlıyordu. После окончания университета Чехов продолжил писать небольшие юмористические рассказы. Üniversiteyi bitirdikten sonra Çehov uzun olmayan komik hikayeler yazmaya devam etti. Толстый и тонкий, Смерть чиновника. В рассказах писатель показывал разные человеческие характеры, говорил о важных проблемах в стране. Hikayelerinde yazar farklı insan karakterlerini gösteriyor, ülkenin asıl önemli problemlerinden bahsediyordu. В 1895 году, после поездки на остров Сахалин, Чехов написал книгу «Остров Сахалин», в которой рассказал о жизни людей на острове, судьбе каторжников. 1895 yılında Sahalin adasına geldikten sonra adada yaşayan insanların hayatının ve sürgün yemişlerin kaderinden bahsettiği Sahalin Adası adlı kitabı yazdı. Его самые известные пьесы «Чайка», «Три сестры», «Дядя Ваня», «Вишневый сад». Onun en bilindik piyesleri Martı, Üç Kız Kardeş, Amca Vanya ve Vişne Bahçesi'dir. Dersimizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.